Merhaba, dersimizin konusu Canfeza terkibi, diğer bir ismiyle Saba Aşiran. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Beste-i Kadimler'den Pencigah Ayin Şerifi'nin 3. selamdan Terennüm bölümü. Terennüm bölümüne çargah perdesinden dik sabah ya da Hicaz perdesine çıkılarak başlanmış, ardından sabah sesleriyle dügah perdesine gelinmiş ve çargah perdesi yakalanmış. Sabah seslerinde dolaşılırken çargah perdesine tekrar gelinmiş, ardından sabah makamıyla dügah perdesine inilmiş. Bir anda neva perdesi yakalanmış. Tam perdelerle dügah perdesine gelindikten sonra yine tam perdeler kullanılarak seyir yegah perdesine kadar genişletilmiş, ardından dügah perdesine çıkılmış. Tekrar neva perdesine çıkışlar yapılmış. Bir anda dügah perdesine atlanmış. Tam perdelerle yine yegah perdesine gelindikten sonra segah perdesine kadar çıkılmış ve aşiran edasıyla aşiran perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz Ahmet Avni Konuk'a ait Fihristi Makamatta bulunan Aksak Semai usulünde Canfeza bölümü. Bölüme çargah perdesinden başlanmış, dik sabah ya da Hicaz perdesine çıkılmış, çargah perdesine tekrar gelinmiş ve sabah makamıyla dügah perdesine varılmış. Bir anda neva perdesi yakalanmış. Çargah perdesinde kısa bir kalıştan sonra yine neva perdesi kullanılarak tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. Dügah perdesi etrafında seyre devam edilmiş, tam perdelerle yegah perdesine kadar inilmiş, segah perdesine çıkılmış, aşiran perdesine gelinmiş. Oradan yine yegah perdesine inildikten sonra tam perdelerle dügah perdesine çıkılmış. Yegah perdesine tekrar inilmiş, ardından aşiran edasıyla aşiran perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Sahibi Meçhul Saba Aşiran Saz Semai. Saz Semai'nin birinci hanesine dügah perdesinden başlanmış. Bir anda dik sabah ya da Hicaz perdesine atlanmış, çargah perdesinde kalınmış. Sabah makamında dolaşılarak çargah perdesine tekrar gelinmiş. Sabah makamı sesleriyle seyre devam edilmiş. Rast perdesine inildikten sonra birinci hane tamamlanmış. Mülazime bölümünde Nimicaz ya da Pesicaz perdesi kullanılarak neva perdesine çıkılmış, bir anda dügah perdesine atlanmış. Seyir aşiran perdesine kadar genişletilmiş, çargah perdesine çıkılmış ve en sonunda aşiran edasıyla aşiran perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Canfeza veya Saba Aşiran terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Canfeza terkibi, Pencigah Ayin Şerifi'nin 3. selam terennümünde oluşturulan ezgiye Nasır Dede tarafından verilen bir isimdir. Terennümde muayyer üzerinde sabah seslerinde dolaşılır ve eviç perdesiyle Hüseyni perdesine gelinerek cümle bitirilir. Nasır Dede bu seyrin 1/8'li aşağıdan düşünülmesi gerektiğini vurgulamaktadır.
Haşim Bey sabah başlayıp aşiran karar verdiğini yazmış fakat hatalı bir bilgi vererek bunun Şevkü Tarab olduğunu belirtmiştir. Bu bilgiye hatalı dememizin sebebi Şevkü Tarab terkibi bölümünde ortaya çıkacaktır. Kısaca şu yazılabilir ki Şevkü Tarab'ın ikinci nevi aşiran perdesine Irak perdesiyle değil Acem aşiran perdesiyle varır. Bu da aşiran edasından oldukça uzaktır. Arel, Canfeza yerine Saba Aşiran adını tercih etmiştir. Kitabında eski olarak belirttiği bir saz semainin notasını vermiştir. Fakat Saba Aşiran ismi Arel'den önce kitaplarda bulunmamaktadır. Verdiği tarif içindeki perdeler ve seyir Canfeza ile aynıdır. Karadeniz, Canfeza ve Saba Aşiran terkiplerini ayrı iki seyir olarak görmüş ve buna göre tarif vermiştir. Canfeza için ikinci nevi çargah ile Hüseyni Aşiran makamlarının, Saba Aşiran için ise Saba ile Hüseyni Aşiran makamlarının birleşmesinden meydana geldiğini yazmıştır. Canfeza veya Saba Aşiran terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Canfeza terkibinde yazılmış eser elimizde yok denecek kadar azdır. Tariflerle bu eserler genel olarak birbirleriyle uyum içindedir. Karadeniz, Canfeza ve Saba Aşiran terkiplerini ayrı olarak görse de aslında iki terkip birbirinin aynıdır. Bunun dışında Karadeniz tarifinde belirttiği gibi terkibin Hüseyni Aşiran ile karar vermesi gibi bir durum söz konusu değildir. Adı geçen terkiple karar verilebilmesi için seyirde Hüseyni makamının duyurulması gereklidir. Çünkü Hüseyni Aşiran bir terkiptir. Hüseyni makamının Aşiran ile karar vermesiyle oluşur. Bu yüzden karara Aşiran makamı ile gittiğini yazmak daha doğru olacaktır. Canfeza veya Saba Aşiran terkibi ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Canfeza, Saba makamının Aşiran makamı ile karara varmasından ibarettir. Saba makamı seyrinde dolaşıldıktan sonra karar yeri olan dügah perdesinde kalınmadan Aşiran perdesine inilerek orada karar verilir. Genellikle karara varmadan dik saba ya da Hicaz perdesi yerine Neva perdesi tercih edilir.